Benim. Şimdi yemek yapacağız. Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. Teşekkür etme.
Thank you.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu? Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse, unu ekleyelim. Aa, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse, yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne, iyi misin? Neyse, ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah, durun. Tamam, anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim.
Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Büyük annem uyuyor. Neyse sessizce fırına koyduk. Aa, geldim. Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum. Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağını hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver. Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması, aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim.
Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. Nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa. Takıyoruz. Ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor. Vay canına, ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına, ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta. Ay, afiyet olsun torunum. Şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Harika olmuş ablacığım. Yumuşacık. Bu da çok iyi. Son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor. 10 üzerinden 10. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı. Evet, yaşasın, biliyordum.
Çocuklar, yemeğimi ilk açmak istiyorum. Vay canına sakız. Ne kadar havalı. Onu aldığıma sevindim. Ne koku ama işte bu. Henüz sakız ağzıma koymadan ama şimdiden lezzetli. Ne yapıyorsun Tom? Aslında herkesi beklemelisin. Bakalım benim kapağımın altında ne var? Vay canına, burada da sakız var ama Polly'ninkinden çok daha fazla. Bu duruma bayıldım. Hemen ambalajdan kurtulmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun ki? Tüm ambalajları bize uçuyor. Bitirmene sevindim. Geriye kalan tek şey benim porsiyonumu açmak. Vay canına, bir kere de 100 paket sakız var. O kadar çok ambalajı nasıl temizleyeceğim? Vantilatör kullanmayı deneyeceğim. Harika, başardım. Tom, senden biraz alabilir miyim? Hayal bile etme Polly. Polly hiçbir şey almadı. Tamam, neyse, kendi sakızım var ve önce onu denemek istiyorum. Siz de bitirmemi bekleyin. Ne kadar lezzetli. Şimdi baloncukları şişirebilirim. Ezik. Yine işe yaramadı. Ne yapacağımı biliyorum. Sadece el pompasını almam gerekiyor. Bakın. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Harika bir fikir. Çok güzel çıktı. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve kendime bırakacağım. Ben de kendime böyle bir balon isterdim. Ama o benim değilse ondan kurtulmam gerekecek. Üzgünüm Polly.
Bunu sana hatırlatacağım Kate. Al bakalım. Of ya, neredeyse vurdum. Tamam, hesaplaşma saati bir gün gelecek. İyi ki şimdi değil. Sonuçta yapacak daha önemli işlerim var. Çok fazla sakız yemem gerekiyor. Polly, buna bakmana izin veriyorum.
Sanırım uzun süre beklememiz gerekecek. Kate çok yavaş. Vay canına bak, balonu şişiriyor.
Sonunda telafi edebileceğim. Ne yaptın Polly? Çok iyiydim ama. Sana karşı senin yöntemini kullandım. Hayır, sanırım yanlışlıkla kaşlarımı kopardım. Onları derhal yerine yapıştırmam gerekiyor. Umarım onlardan daha sonra normal görünecekler. Yürümeyi bırakın. Tom, yapacak çok işim var.
Şaşırtıcı ama bu sefer sana katılıyorum. Bu kadar çok sakız yemeğim çok zaman alacak. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Terledim bile ve çenem zar zor hareket ediyor. Sanırım balonu şişirebilirim. Başarıyorum.
Tom dur, bu artık çok fazla.
Ha, hayır, patladı.
Sanki bomba patlamış gibi. Nasılsın Tom?
Hareket edemiyorum, masaya yapıştım.
Geleneklere göre ben başlamalıyım. Vay canına Skittles. Bu sakızdan bile daha iyi.
Bakalım Kate ve benim nasıl porsiyonlarımız var. Yeterince şekerim var.
Benim de kocaman bir kulem var. Bunların hepsini sayamıyorum bile.
Polly her zamanki gibi şanssız.
Ne kadar kötüsünüz. Neyse, bir gün ben de şanslı olacağım ve o zaman kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Of ya, ambalajın içinde sadece bir tane şeker var. Nasıl ama ya? Her anın tadını çıkarmak için çok yavaş yemem gerekecek. Şeker bitti. Ne yazık.
Neye güveniyordun ezik? İşte benim porsiyonumu uzun süre için uzatabilirim ama bunu yapmayacağım. Bu kadar çok şekere sahipken neden az yemeliyim? Nefis. Aynı zamanda ekşi ve tatlı. Bu hoşuma gidiyor. Dur, bir şey buldum. İnanın bana, planım sizi şaşırtacak. Bunu gerçekleştirmek için tüm şekerleri paketlerden dökmeniz gerekecek. Ama buna değer. Bunu yapmak için biraz zaman ayırmaya hazırım. Hazır, devam edelim. Şimdi şekerleri renklere göre sıralamam gerekiyor. İşte böyle. Bu kadar heyecan verici olduğunu düşünmemiştim. Tamam, neredeyse işim bitti. Bakın ne kadar güzel çıkıyor.
Bir tane alabilir miyim? Harika, Tom hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Öyleyse birkaç şeker daha çalabilirim. Ne kadar kurnazım.
Şekerlerimin nereye gittiğini anlamıyorum. Sanırım daha fazlası vardı. Polly, hepsini sen yaptın. Şimdi sana bir şey vereceğim. Bu fare kapanını burada bırakacağım ve onu şekere kaplayacağım. Böylece hiçbir şeyden şüphelenmeyeceksin.
Takviye zamanı. Aa, hayır parmağım. Fare kapanının burada ne işi var? Sanırım onu kırdım. Tom, bunun hepsini sen düzenlediğini biliyorum.
Şekerlerimi çalmana gerek yoktu. Bu arada onları zaten renklere göre ayırdım. Şimdi her rengin tadını ayrı ayrı çıkarabilirim.
Aç gözlü. Birkaç tane şeker aldım. Ne var ya? Sorun değil Tom. Şimdi görürsün sen. Bu ne? Polly? Büyük bir vantilatör. Of ya, tüm şekerlerimi havaya uçurdun. Benimkilerin yerinde olması iyi bir şey. Onları tatmak için sabırsızlanıyorum. En baştan başlayacağım. Bakalım içinde ne var? Ne kadar lezzetli görünüyor. Çeşit çeşit tatlar. Hepsini bir anda tatmak çok güzel. İlk paketi bitirdim. Diğerlerini açmanın zamanı geldi. Ya şekeri masadan alırsam? Belki bu daha rahat olur. Evet ya, fena değil. Devam edelim, bayıldım. O kadar iştahım var ki şimdi onu tatmin etmek zor olacak. Tamam neyse, bu çok uzun sürecek. Telefonda oturabiliriz veya popet oynayabiliriz. Belki de parmak üzerinde savaşabiliriz. Tamam artık yapamıyorum. Karnım tamamen tıkanmış. O zaman biz yiyeceğiz. Daha neler, kendim hallederim. Ne yapıyorsun Kate? Neden bu kadar çok tabağa ihtiyacın var? Sabırlı olmalısın Tom. Yakında her şeyi öğreneceksin. Şekerleri ne kadar güzel koyduğuma bakın. Şimdi onlara süper dökmemiz gerekiyor ve gerçek bir mucize göreceğiz. Tabakta bir gökkuşağı olacak. Yine de neden açıklıyorum? Şimdi her şey zaten netleşecek. Başladı. Bakın. Bunu nasıl düşündün? Sihirli görünüyor ve gerçekten bir gökkuşağına çok benziyor. Sana söylemiştim. Boyalar birbiri ardına güzelce yayılıyor. Harika. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Bu da ne böyle? Daha önce hiç bu kadar küçük patlamış mısır görmemiştim. İtiraf etmeliyim ki ben de azaldım. Gerçi bu Tom'unkinden daha iyi. Sonunda şans bana gülümsedi. Bunun olacağını biliyordum. Ne kadar büyük bir kaba patlamış mısırım var. Harika.
Şimdi seni kıskanıyorum Polly. Zavallı tağlarımı yemem gerekecek ve ağlamam gerekecek. Belki benim numaram durumu kurtarır.
Ne yapıyorsun Tom? Bence bir çeşit saçmalık yapıyor.
Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Küçük porsiyonu bile güzelce yenmesi gerekiyor. Çatal ve bıçak alacağım. Gerçek aristokratlar böyle yapar. O kadar küçük bir taneyi kesmek o kadar da kolay değil. Ama ben yiyeceklerle nasıl davranacağımı biliyorum.
Anlaşıldı, bilerek zamanı uzatıyorsun.
Sadece görgü kurallarının ne olduğunu biliyorum.
Görünüşe göre bazen onları unutuyorsun. Ön yargı umurumda değil. Patlamış mısırının tadını çıkaracağım. Biraz olsa bile. Bakın ne kadar çevireyim.
Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum.
Görünüşe göre hepsi bu kadar. Hayır, bir tane daha kaldı. Süper. Onu tatlı olarak yiyeceğim.
Bunu göreceğiz. Patlamış mısırım nereye kayboldu? Tom ne yapıyorsun? Tom Kate'i parmağının etrafında doladı. Kendi aranızda halledin. Benim yapacak daha önemli işlerim var. Bir sürü patlamış mısır yemem gerekiyor. Ne kadar tatlı ve çıtır çıtır. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda sizi geçtim. Şans aklını almış Polly. Ama yine de her şeyi görebiliyorum. Patlamış mısırımı çalmaya çalışmayın. Bu kadar çabuk geri adım atmaya alışmadık. Ne yapacağımı biliyorum. Özel elektrikli süpürge patlamış mısır çalmama yardımcı olacak. Harika. Tom yine mi? Patlamış mısırımı hemen geri ver. Bu daha hiç bir plandı. Aferin sana Tom. Hadi yiyelim. Ağzınla patlamış mısırı yakala Kate. Ne yaptınız siz? Bu çok çirkin. Başlamaya hazırım. Süt ve Oreo kurabiyesi lezzetli görünüyor. Ancak porsiyonum küçücük. Onu göremiyorum bile. Harika, yine şanslıyım. Bu ne kadar güzel. Şans hakkında ne biliyorsun Polly? Şuna bak, benim porsiyonum muhteşem. Tom da basic. Dikkat et. Senin yüzünden kurabiyelerin düşebilir. Bu iyi olurdu. Benimle dalga geçme. İnanın bana küçük porsiyonumdan bile zevk alabileceğim. Bu kurabiye çıtır çıtır ve sütlü tat onu mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Oh hayır, kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Acilen onu almam gerekiyor. Yoksa yumuşar. Ama elim kaymağa girmesine hiçbir yolu yok. Ne düşünsem biliyorum. Sadece sütü içmem gerekiyor. O zaman kurabiye dibinde kalacak. Sanırım onu yuttum. Şimdi sıra bende. Umarım kurabiyemi bardaktan çıkarmak zorunda kalmayacağım. Vay canına, içinde ne kadar fazla dolgu var. Böylesine bayılırım. Çok renkli ve hamur çıtır çıtır. Of ya, kurabiyem de bardağa düştü. Bakalım bundan nasıl çıkacaksın Polly? Ya bununla hiçbir şey yapmasam? Kurabiyem sayesinde sütüm çikolatalı oldu. Harika değil mi? Daha fazla kurabiye eklemem gerekiyor. Ve her şeyi iyice karıştırmam. O zaman lezzetli bir çikolatalı kokteyl olacak. Neredeyse bitti. Geriye kalan sadece sallamak. Gerçekten lezzetli bir şey olacak mı? Şimdi göreceksiniz. Tarifimde hiç şüphem yok. Çok lezzetli görünüyor. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Görünüşe göre Polly haklıydı. Planı işe yaradı. Size söylemiştim. Şimdi bakın ve tekrar edin. Nefis. Kurabiye, çikolatalı süt. Bunu pipetle içmek istemiyorum. Hepsini bir kere de istiyorum. Harika. Bu kokteyli hatırlamalıyım.
Görünüşe göre sadece bir tane ben kaldım. Merak etmeyin, uzun süre beklemeyeceksiniz. Çabucak işi bitireceğim. Ve ellerinizi bana çekmeyin, uzatmayın. Onu kendim yiyeceğim. Tüm kurabiyeler bardakla süte gidiyor. Vay canına, ne kadar büyük sıçramalar var. Bunu beklemiyordum. Ama kurabiyeler çabucak bardağa girdi. Erken seviniyorsun Kate. Yine de seni rahat bırakmayacağız. Afiyet olsun. Ne yaptınız siz? Her tarafım süt ve kurabiye oldu. Torunum ne istiyor? Ben dondurma istiyorum.
Böyle bir tarif biliyorum. Bu kızarmış dondurma.
İstenilen kıvamda dondurma elde etmek için içinde parçalara ayrılmalıyız. Aa, bu çok kolay. Büyük anne, ikimiz de bunu biliyoruz. Tak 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 tak. Çok kolay ya. Bıçaklarına dikkat edin genç bayan. Ve yiyecekleri mutfağa dağıtma.
Amatörler işe konulduklarında böyle oluyor. Hayır, bu hiç iyi değil. Orijinal tarife göre yapacağım. Sütü ve kremayı düz bir yüzeye dökmeniz gerekir. Herhangi bir meyveyi kesmek, bendeki çilek ve süt ekleyin. Şimdi her şeyi kesebilirsin. Karışım sertleştiğinde kese ve sarabilirsiniz.
Evet, ben de bunu yapabilirim. Kesmek ve bükmek zor değil. Şimdi bardağa koyacağım ve süsleyeceğim. Krema da ekleyeceğim. Soluk görünüyor. O yüzden gökkuşağı renkli Skittles şekerleri süsleyeceğim. Güzellik için şeker tüpü ve Oreo kurabiyesi. Şimdi büyük annen de dondurmasını kesecek.
Awesome!
Onlara çilekli sos da ekleyeceğim. Büyük anne, yanlış yapıyorsun. Bana ver sosu. Ayrıca jelibon ayıları koyacağım. Ve meyveler ekleyeceğim. Çilek ve sonra yaban mersini. Ve her şeyi böyle süsleyeceğim. Tada! Mükemmel.
Ne kadar kötü bir iş. İşte Jane, izle ve öğren. Dondurmayı limon kabuğuyla süslemelisiniz. Limonun ekşi tadı dondurmanın tatlılığıyla mükemmel bir şekilde uyacak. Limon kabuğundan alışılmadık bir süs yapabilirsiniz.
Yes!
Ve dondurmanın şeklini daha uzun süre tutması için biraz buz ekleyelim. Ve en kaliteli restoranlarda olduğu gibi servis yapmak için kuru buz kullanacağım. Ve kuru buzla böyle ekleyeceğim ve süsleyeceğim. İşte. Şefin ne güzel bir şey yaptı. İnanılmaz bir şey. Evet, büyük annenin dondurması o kadar etkileyici görünmüyor. Ama ablasının bardağında bir sürü malzeme var. Ama bakalım küçük Gloria ne seçecek?
Bunu istiyorum. Vay be, burada çilekli krema var. Çok lezzetli. Vay be, ne süs ama. Orada ne var? Vay canına, istediğim şey. Çok fazla duman. Ey. Evet, bu ekşi ya. Bu tuhaf görünüyor. Tadı pek iyi değil.
No.
Bunu seçiyorum. Yaşasın, bu benim. Hoşuna gideceğini biliyordum kardeşim. Büyük anne Gloria yemek istiyor. Lollipop istiyorum. İşte böyle renkli çubuk üzerinde. Aa, büyük annen çok kötü görüyor ama yapacağım, anlaşıldı. Karamelin kaynatılması gerekiyor. Bunu yapmak için şekeri alıp suya ekleyelim. Ve şimdi durmadan karıştırmalıyız. Sen de mi biliyorsun bu tarifi Emma? Tekrar ediyor ya. Sürekli kavga ediyorlar. Bıktım artık. Zor bir şey yok. Su ve şeker. Bir tencereye koyun ve karıştırın. Şekeri döktük. Suyu da.
Oh. Awesome!
Kalıplara dökmeden önce karamelin sıcaklığını kontrol etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde çatlayabilir. Mükemmel. Şimdi kalıplara dağıtabilirsiniz. Ve biraz rengarenk yapacağız. Tam Gloria istediği gibi. Evet büyük anne, izle ve öğren. Kesinlikle. Gloria renkli bir şeker istemişti. Evet, bende de boya var ama doğal. Büyük anne sen çok güçlüsün. Büyük annen hala bir sürü şey yapabilir. İşte şimdi kalıplara dökebilirsiniz. Karamel dönmeden önce çubukları yerleştirelim. Tamam, karamel dondu. Şimdi şeker toplayabiliriz. Vay canına. Büyük annen takdir etti. Karamelleri böyle sarıyoruz ve şimdi döndürüyoruz. İşte böyle. Harika oldu. Vay canına. Aa, yanmış bir şey kokuyor. Aa, bu benim karamelim yanmış. Torunum sen çok sakarsın. Ne yapacağım peki? Ben de bir şey yapmak gerekiyor. Kız kardeşim için renkli hamurları var. Onlardan böyle sosisler yapacağım ve Emma yaptığı gibi saracağım. Ve ben de gökkuşağı lollipop yapacağım. Gerçekten yenmez olmayacak ama çok güzel.
Güzel çıkıyor. Böyle döndürüyoruz ve rengarenk oluyor. Her şey hazır. Neyi seçeceksin Gloria? Büyük annenin şekerini mi? Kız kardeşinin mi? Yoksa şefin şekerini mi? Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Her zamanki gibi görünüyor. Tadı ne kadar tuhaf. Bunu deneyeceğim. Tuhaf, benim hamurum gibi oynuyor, kokuyor. Deneyeceğim. Evet, bu benim oyun hamurum. Hamurumu kim bozdu? Aa, ne kadar güzel. Çok tatlı ve güzel. Onu seçiyorum. Yaşasın, ben biliyordum. Şimdi cips yemek istiyorum. Evet, bu hazırlanması kolay bir yemektir. Jane'in kız kardeşi şef ve büyük anne çok iyi başlıyor. İşte böyle. Şimdi patatesleri ince dilimlere keseceğim. Hey, bende böyle bir şey yok ama. Öyleyse neyle keseceğim? Ya bir bıçak bulmalıyız. Ya ne bulsam? Aa, buldum. Benim tarağım. Korkunç bir şey. Neden ya? Bakın ne kadar güzel dilimler yapıyor. Hayır, en güzel cipsler bende olacak. Bakın nasıl bir makinem var. Bununla patatesleri çok güzel olarak kesebilirsiniz. Sopalara yapıştırıyoruz böyle ve işte ortaya çıkanlar. Ne var ya, büyük anne daha güzel yapıyor. Patatesleri tavada kızartacağım. Patates kızartması istedi. Kızarmış patates değil. Ben de çok güzel bir şey de hazırlayacağım. Fritöz mü? Ben de öyle yapacağım. Sonunda her şey hazır. Servis yapmak güzel kalıyor. Kırmızı biber ve tuzla. Büyük annen de bitirdi. Benimki de çok komik olacak. Baksanıza bir sürü ketçap var. Sadece tuza ihtiyacım var. Al torunum, ye hadi. Büyük annenin cipsleri çok güzel kokuyor. Kardeşinin cipsleri de iyi görünüyor. Ama şefin cipsleri çok güzel. Nereden başlasam? Bu ne böyle? Çok fazla ketçap var. Muhtemelen Jane pişirmiş. Ketçapı çok seviyor. Neyse yiyebilirim. Bunlar kızarmış patates mi? Hey, hiç istediğim gibi değil. Vay canına, ne kadar havalı. Tadı müthiş. Lezzetli, onları seçiyorum. Evet, ben kazandım.